Bilgisayarınızı TV'ye yansıtmak istiyorsanız yapmanız gereken işlem şudur. Bilgisayarınızda mutlaka Google Chrome kullanacaksınız.
Çıkış olmadı. Arkasından Ukrayna-Rusya arasındaki savaş
Mutlaka Google Chrome'u kullanacaksınız. Buradan
oldu. Ciddi malzemeler var. Kablodan vesaire diğer malzemelere.
3 nokta olan yere bastırdığınızda yayınla
Geldiğinde en son yaşadık açıkçası.
seçtiğinizde burada televizyonunuzun ismini bulun. Burada mutlaka dikkat edilmesi gereken nokta bilgisayarınızın ve televizyonunuzun aynı ağ üzerine bağlı olmasıdır. Ancak buradan televizyonu seçmeden önce kaynaklar kısmına gelip siz sekmeyi yayınla derseniz sadece şu anda ekranda gördüğünüzü yansıtırsınız.
Üretimi düşürdüler.
Oysa ekranı yayınla derseniz
Buradaki kısıtlamalar
sizin hangi sekme açıksa televizyonunuzda onu yaparsınız. Ben ekranı yayınlayı seçtim ve televizyonumu seçtim.
gelmeyince otomatikman artarak büyümeye devam ediyor. Evet. Bunun üstüne yeni bir şey de geldi tabii. O da neydi? Bir taraftan iyi bir şey tabii, hak ettikleri bir durum ama ÖTV matrahının engelli indirimli araç
Evet. Şu anda televizyonumda da aynı şey var. Ancak dikkat etmeniz gereken bir konu var burada. Hemen onu da göstereyim. Bilgisayar ekranınızdaki mouse'un hareket hızı ile televizyonunuzdaki mouse'un hareket hızı aynı olmayacaktır. Aralarında aktarmadan dolayı biraz gecikme olacaktır. Şu anda ekranımda, bilgisayarımın ekranında gazete var. Burada da aynısı var. Ben bunu değiştirip örnek veriyorum. Başka bir yer açtığımda diyelim ki postalarımı. Burada postalarımı göreceğim. Bu şekilde ekranınızı kolaylıkla yansıtabilirsiniz.